Lan Kaan abisi yedi.
Geliyorum.
Gelme gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim.
<laughs>
<laughs> İmdat.
Oh Efe abişim yedim, karnım doydu.
Acaba nerede olabilir? Lan! Efe?
Abiş beni yedi ya, yedi ya. İnsan değil bu, hayvan.
Seni de miydi? Kardeşim benim, çok sevindim. Yani.
Ya nasıl sevinir abiş?
<laughs> Yok öyle değil.
Beni yedi yedi.
Hani yanıma gelmene sevindim ama yediğine üzüldüm. Öyle.
Mahalle yese bir mahalle doyar yani.
Harbiden doyar yani. Ben buradan bir çıkayım. Var ya full meyve yedireceğim sana. Bunların hiçbirini yemeyeceksin.
O zaman buradan hiç çıkamayacaksın abiş. <laughs>
Lan yanıyorum. Lan.
Abişim gitti.
Lan.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun be?
Aleykümselam. Hop koydu.
Ya Allah bismillah.
Koydu. Lan.
Oo,
Geçti.
baba bu işi biliyor.
Yapabiliriz. Hop. Hop. Aa!
İlayda beni zamanında yedi ve ben burada kaldım, çıkamıyorum. Şimdi sizi öldürürsem buradan çıkacağımı söylediler.
İlayda seni mi yedi? İlayda canavar mı yedi? Yok artık yani, yuh bu kadar da olmaz.
Oha ya. Oha. Ama Ohannes ya.
Lan oğlum kal orada kal.
Lan!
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 Tavuk! Tavuk!
Ulan aga be.
Tavuğum gitti tavuğum.
Eğer beni tamir etmezseniz dünyadaki herkesi, her şeyi ve her şeyi yiyeceğim.
Lan sakın öyle bir şey yapma.
Bence biz burada kaldık abi.
Deme öyle. Allah olabilir.
Yiyeceğim öyle.
İlayda'nın midesinde kalmış olabiliriz harbiden. Arkadaşlar burada sizden yardım istiyorum. Kanala abone olup videoda like atarsanız sizin sayenizde buradan kurtuluruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
İlayda'nın midesinde olmak hiç güzel değil. Ne olur bizi kurtarın.
Ben nereye geldim? Bakayım. İlayda'nın midesi mi? Ayda. Hatırladım her şeyi arkadaşlar. Önceki videoda üvey kız kardeşim İlayda bir tane makine yaptı.
Şikenperver yemek üzere. Oldu vallahi billahi oldu.
Ve o makineyi çalıştırınca çok fazla acıkmaya başladı arkadaşlar. Ve bir baktım beni yemeye çalıştı. Ve evet durum bu. Şu anda İlayda'nın midesine gelmişiz. Vallahi of İlayda of. İnsan abisini yer mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Neyse yapacak bir şey yok. Tek çıkış yolu burası gözüküyor. Mecbur devam edeceğiz.
Arkadaşlar gördünüz mü, Kaan abisi yedi. Ulan bir lokma da yiyip yuttu. Ayı mıdır nedir? Ulan utanmadım ulan Kaan abisi yerken. O seni besledi büyüttü. Üveysine neyin olduğuna bakmadan aldı seni. Hain.
Yo utanmadım.
Lan senin var ya şimdi var ya. Gel lan buraya.
Gel Aa, kaçırma beni ya.
Gel şimdi seni de yiyeyim lan. Gel seni de yiyeyim gel.
Kaç kaç kaç.
Gel buraya gel buraya gel buraya. Aha köşeye sıkıştın işte. Efe Berke gel buraya kaçma. Şimdi onu da yiyeceğim. Kaan abi şimdi beraber midemde oynasınlar. Kaan abi midemde mutlu musun? Hop sağ sol hop sağ sol.
Allah ne oluyor? Arkadaşlar İlayda sallanmaya başladı. İlayda ne yapıyorsun?
Abiş mutlu musun midemde?
Aa, harbiden İlayda'nın sesi. Ulan eşek sıpası insan abisini yer mi? O kapı. Lan bir dakika, sen kendi midende nasıl gözüküyor? Benim beynim yandı şu an. Sen dışarıda değil misin? E ben senin midendeyim.
Ya.
Sen nasıl kendi miden? Arkadaşlar harbiden şu an garip şeyler oluyor.
Abiş ben şu an dışarıdan konuşuyorum. Sen benim midemde olduğun için beni burada görüyorsun. Hayt.
Ulan İlayda, utanmadın mı abini yerken? İnsan bir kere insanı yemez ki, sen yamyam mısın?
Abiş üstüne ketçap sıkacağım böyle. Ardından köfte pat. Ooo canım çekti, gel bir daha seni yiyeceğim.
Ya bir daha beni yiyemezsin zaten, ben senin artık midendeyim. Neyse bari bana yardım et, buradan nasıl çıkacağım onu söyle.
Abi sen neden midemden çıkartayım ki? Seni yiyince tok hissediyorum. Tok tok etli mutlusun yani.
Ya vallahi billahi psikopat bu, ben korkmaya başladım. Oo! Lan kapı açılmıyor.
O kapıyı açman için şifreyi bilmen gerekiyor.
Senin ismin İlayda olduğuna göre şifre de İlayda'dır. Doğru mu?
Yok ya. O kadar kolay değil abi.
Sen genelde kolay şifreleri koyarsın. Telefonun şifresi bile 123. Ve 123 o zaman.
Yok yok değil ya.
Allah Allah, ne olabilir ki arkadaşlar acaba?
Abi bak şimdi vaktin azalıyor. Bak Efe abi diyeceğim şimdi ha. <laughs>
Efe'yi demeyeceksin. Hayır lan, beni yedin bari onu yeme. Of arkadaşlar, bu kapının şifresi ne acaba? Ne olabilir? Ne olabilir? Bizim ailemizin ismi ne? Style ailesi. O zaman şifre de Style'dır, doğru mu?
Evet doğru.
Aha, İlayda yok oldu. Evet, İlayda'nın midesi galiba buradan baş. Aa, bir dakika, orada birisi var. Sen de kimsin öyle?
Ben İlayda'nın midesinin koruyucusuyum.
He, ama pek iyi koruyamamışsın gibi. Burada full zararlı yiyecekler var.
Burada kötü yiyecekleri koruyorum.
Kötü yiyecekleri mi koruyorsun?
Yani zararlı yiyecekleri.
İyi de neden ki zararlı yiyecekler kötüdür? Şişmanlatır, ne bileyim vücuda zararları vardır yani.
Hayır, bir kere zararlı yiyecekler daha iyi.
Ya sen ne dediğinden emin misin? Zararlı diyorsun bak, adı üstünde zararlı, vücuda zararı var, kötü.
Öyle diyorsun yani. Ama İlayda hep zararlı yiyecekler yiyor. Ben de o yüzden buradayım. Sağlıklı yiyecekler yese ben burada olmam. Umarım İlayda bir an önce sağlıklı yiyecekler yer de ben de buradan kurtulurum. Burada hapis kaldım.
Evet vallahi harbiden geçmiş olsun.
Sen iyi birisine benziyorsun. Sana yardım edeceğim.
Vallahi mı? Çok teşekkürler. Peki buradan nasıl çıkacağım?
Abiş.
Lan bak oğlum, bir anda çıkıp durma, korkuyorum vallahi. Öcü gibi çıkıp duruyor ya. Ne oldu?
Bak bir buradayım, bir buradayım, bir buradayım, bir buradayım, gördün mü?
<laughs> Vallahi kafayı yedirttirecek bana ya.
Bak midemde bir kıpırdaşma oluyor. Ne yapıyorsun lan orada sen?
He, ben hareket edince gıdıklanıyorsun değil mi? Dur dur. Hop.
Aham man.
Bak vallahi sorma yapma.
Lan yok, öyle pis şeyler yapma.
Kimle konuşuyorsun? Hele gayet. Kaan abi hayırdır?
Senin midende bir tane asker var. Sen hep zararlı yiyecekler yediğin için burada hapis kalmış. Ya.
Ha bizim Hatice ya, Hatice.
Hatice mi?
Ha Hatice.
Ya hep bundan sonra sağlıklı yiyecekler yiyeceksin İlayda.
Yok abi bak benden malımı mülkümü iste ama pizzanı ve hamburgerini isteme.
Yapacak bir şey yok. Ben buradan bir çıkayım. Var ya, full meyve yedireceğim sana. Bunların hiçbirini yemeyeceksin.
O zaman buradan hiç çıkamayacaksın abi.
Arkadaşlar İlayda harbiden kötü birisine dönüşmüş ya. İlayda merak etme, seni eski haline getireceğim. Sorunun neyse seni çözeceğim. Ve şimdi kaybol buradan.
Tabii efendim.
Aa, lan harbiden gitti arkadaşlar.
İlayda'nın midesindeki sağlıklı yiyeceği bulursan anahtarı da bulmuş olursun.
Oo, o zaman işimiz zor. Samanlıkta yine aramaya benziyor. Burada full zararlı yiyecekler var. Nasıl bulacağım ya?
He Efe abiş, seni de şimdi köşeye kıstırdım. Kaan abiş gibi seni de yiyeceğim. Gel bakalım buraya he, hamsi tatlısı.
Gelme üstüme, gelme gelme. Beni yeme Kaan abişim gibi. Ben bir şey yapmadım. O da yapmamıştı. İkimiz de masumuz.
Bak geliyorum. Nam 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 nam. Seni böyle toprak gibi yiyeceğim. Nam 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 nam.
İyi, iğrenç. Seni toprak yiyor.
Geliyorum.
Gelme gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim.
<laughs>
<laughs> Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim dünya.
Ne kadar duygusal söyledin Efe abi, çok duygulandım.
Beni yemeyeceksin değil mi canım kardeşim benim?
Tabii ki de abi. Şöyle bir şey yaparım. Gel buraya. Nam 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 nam.
Aaaa! Aaaa!
Haha, sıkıştın.
Aa! Aa! İmdat!
<laughs> Oh Efe abişim yedim, karnım doydu. Kaan abiş, Efe abiş. Orada acaba iyi misiniz? Ben gidiyorum uyumaya. Hadi görüşürüz.
Acaba nerede olabilir? Lan!
Aa!
Efe?
Ah! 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 Abiş beni yedi ya, yedi ya. İnsan değil bu, hayvan.
Seni de miydi? Kardeşim benim, çok sevindim. Yani <laughs> yok öyle değil.
Ya nasıl yiner abiş? Beni yedi yedi.
Hani yanıma gelmene sevindim ama yediğine üzüldüm. Öyle.
Ya abiş bu kız üvey kız kardeşim oldu ne kadar da belli. Bunu evlatlıktan reddedelim.
Keşke ama yapabileceğimiz bir şey yok. Neyse Efe, buradan çıkmamız lazım. Bu kızla konuştum.
Ya bu da ne? Bu kim?
Burası yani İlayda'nın midesi. Biliyor musun yediği şeylere bak.
Iiii kokuyor.
Full pizza, tavuk yemiş. Buradan çıkmamız için şu kapıyı açmamız gerekiyor. Kapı için de anahtar lazım.
Bunları mahalle yese bir mahalle doğa yani.
Harbiden doyar yani.
Aha, bu kapı açılıyor mu?
Yok açılmıyor işte, dediğim gibi. Kapıları açmak için anahtar lazım. Anahtar da ne biliyor musun?
Ne?
İmkansız bir şey ama İlayda'nın yediği sağlıklı bir yiyecek. Yani burada bulabilir miyiz bilmiyorum.
Aa! Buldum.
Ney?
Abi şimdi İlayda burada her şeyi yedi ama Bizi de yedi. Biz sağlıklıyız.
<laughs> Oha, 1000 IQ. Ama işte öyle olmuyor, öyle çalışmıyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben her tarafa baktım. Şurada farklılık olarak bir tane obsidyen var. Bir de buralarda obsidyen var. Acaba arkadaşlar bu bir ipucu olabilir mi? Burada bir şeyler olabilir mi?
Ha, bunlar yerde o niye havada mı diyor?
Yok. Yani vücudunda sadece neden 3 tane obsidyen var? Neyse şurayı bir kazalım bakalım. Belki bir şeyler çıkar. Aa lan!
Aa tavuk.
Tavuk ve yumurta çıktı içinden. Lan! Ne yapıyorsun lan?
Acaba tavuk yumurtlarsa yumurtanın içinden.
Aa bak. Tavuk sağlıklı bir şey.
Tavuk.
Yumurta da elime geldi.
Tuttum.
Dur bakayım. Peki burada ne var? Burada da bir şeyler var mı bakalım.
Abi buldum.
Ne?
Tavuğun gagası anahtarı, dur açtırım. Aç bakayım oğlum.
<laughs> Yok, açılmadı mı?
Yok açılmıyor, açamadı.
Ya valla görüyor musunuz arkadaşlar?
Beceriksiz tavuk.
İlayda canlı canlı tavuk yemiş ya. Korkulur bu kızdan. Neyse.
Kıyamam sana. Küçük tavukçuk. Seni de yanımda götüreceğim buradan çıkarken. Canım benim. Sen benim tavuğum ol.
Haydi onu da kurtaralım, onu da kurtaralım. Tamam, burada ne varmış? Bakalım. Aha! Vallahi buldum.
O ne?
Altın elma.
Ne? Aa, o zaman bununla mı kalacağız?
Allah. Evet, bundan bir şey çıkmadı. Önce bir şurayı açalım bakalım. Burası açılmıyor değil mi? Yok arkadaşlar, burası açılmıyor.
Yok.
Açıyorum. Hop! Vallahi açıldı. Tamamdır, girdik.
Oo, bu da içecek midesi mi?
Oo. Burası da galiba içecekler bölümü. Red Bull var, Sprite var.
Şuna bak. Red Bull, Sprite var. Sonra bu bir tane daha enerji içeceği.
Fanta.
Arkadaşlar siz böyle şeyler içmeyin.
Oo.
Arkadaşlar siz enerji içeceği falan içmeyin. Siz gidin arkadaşlar ayran, şalgam, böyle su için. Güzel güzel sağlıklı içecekler için. Böyle şeyler asitli.
Vallahi en güzel içecek sudur yani. En sağlıklı içecek arkadaşlar su, o tarz şeylerdir. Ve İlayda'nın midesinde bir tane sağlıklı yiyecek yok. İçecek yok.
İçecek de yok.
Herhalde bu altın elmayı da kapışırken yedi. Çünkü Minecraft'ta altın elma yiyince biliyorsunuz ki güç veriyor arkadaşlar. Neyse, peki burada sağlıklı bir içecek bulmamız lazım. Nerede olabilir ki yani?
O zaman buraya mı kazacağız?
Dur bakalım. Öyle bir şey olabilir büyük ihtimalle. Ve kazalım. Aha!
Aha! Süt!
Vallahi bulduk. Hayret lan, İlayda süt içmiş.
Abi ben zorla onu süt iç. Büyüler gitsin diyorsun ya. Onu...
Vallahi bak senin sayende şu anda kurtuluyoruz.
Lütfen beni de kurtarın, olur mu? Buradan çıktıktan sonra İlayda eğer sağlıklı yiyecekler, içecekler içerse buradan kurtulmuş olurum.
Tamam sen hiç merak etme. Biz seni buradan kurtaracağız. Hadi Efe, yolumuza devam edelim. Hop, açtım.
Dur abi dur!
He, dur mu dedin? Açtım artık, ne oldu?
Tavukçuk! Gel bakalım sen de izle geleceksin.
Hala tavukçuk, he, tamam.
O ablayı almayacak mıyız?
Yok, o ablayı kurtarmamız için İlayda'nın sağlıklı yiyecekler yemesi lazım. Kendi kendine kurtulacak oradan.
Ha tamam okey.
Peki burada bir su var arkadaşlar. Buradan geçelim diyecektim.
Abi şimdi.
Lan, buradan geçilmiyor. Mecbur sudan geçeceğiz.
Abi burada görünmez bloklar koymuşlar.
Evet, buradan mecbur sudan geçeceğiz. Hadi gel.
Abi tamam. Tavukçuk hadi bakalım.
Aa, lan yanıyorsun.
Aa! Aa! Aa!
Oh, canın gitti, neden? Benim gitmiyor. Bir dakika.
Abi zehirli su mu acaba?
Hadi biraz daha ilerleyelim. Ah lan, benim de gidiyor. Oğlum ne oluyor? Burada bir şey gitmiyor.
Abi ne yapacağız?
Burada gidiyor. Aa, bilmiyorum ki, şurada ışık taşları var. Acaba onlar da bir ipucu olabilir mi? Genelde öyle oluyor. Bakalım. Hop.
Tavukçuk dur, oraya gitme, gel burada dur.
Hop. Aha. Vallahi çıktım bak.
Nasıl yaptın? Nereye şey yaptın?
Şu ışık taşının üstüne atladım. Hop. Tamam, son anda atladım. Lan Efe kaç kaç kaç, bir daha dene.
Ay tavuktan dolayı atlayamıyorum.
Tamam. Tavuğu koy. Alabiliyor musun oradan tavuğu?
Alamıyorum, gel bakayım.
<laughs> Gel bakayım, yakına koy biraz. Tamam.
Oğlum suyun içinde kal. Eşşoğlu eşek.
<laughs>
Lan oğlum kal orada kal.
Lan!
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 Tavuk! Tavuk!
Ulan aga be.
Tavuğum gitti tavuğum.
Ya şu an gülüyorum ama arkadaşlar cidden üzüldüm ya. Neyse Efe, yapacak bir şey yok. Aha geldik. Tamam şimdi yol. Haydi bakalım.
Abi biz bu lavda var ya. Çayır çayır yanarız. Çayır çayır.
Ne yapıyorsunuz be ya?
Harbiden Efe bir... Oh. Kafasına bak, yamuktur. Tövbe tövbe.
Tövbe bismillah.
Yayda.
Demek ki abi buraya kadar gelebildiniz he. Vay be. Ama midemden çıkmanıza asla izin vermeyeceğim.
Konuşma lan.
En ufak hatanızda sizi en başa göndereceğim. Midemde kalacaksınız.
Konuşma lan. Konuşma lan.
Harbiden sustu. Peki biz burada nasıl geçeceğiz? Efe ben atlamam vallahi, bir dakika. Ya da atlasam mı? Belki sahte lavdır. Ne diyorsun?
Abi gel bakayım.
Atladım. Lan yanıyorum. Lan.
Abişim gitti.
Lan.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun be?
Aleykümselam. Lan tekrar burada doğdum. Lan sakın
Dayım dayım nasıl oluyor?
Envanterinize bakın.
vurma.
Envanterinize bakın.
Envanterimize mi bakalım? Aha 64 tane şey gelmiş.
Aa!
Bir dakika.
Ha, abi şu zaman bunu bir yere koya koya gideceğiz değil mi?
Bakayım. Lan yere koyulmuyor.
Ha, harbiden. O zaman
Aha buraya konuldu. Lan blok kırdı.
Burayı hızlı geçmeniz lazım.
Bence arkadaşlar buranın üstüne blok atlayarak hemen geçmemiz lazım o zaman. Tamam Efe, ilk denemeyi kim yapsın?
ben yapacağım.
Tamam. Hop koydu.
Ya Allah bismillah.
Koydu. Lan.
Oo,
Geçti.
baba bu işi biliyor.
Süper kahraman gibi geçti. Tamam o zaman çok kolay. Efe zaten yaptı. Ben de hemen geleyim. Hop lan. Lan. Yayda ne yaptın? Hayır. Of.
Hayır. Sen de yapacaksın. Onunkini çalamazsın.
Öyle diyorsun ha. Arkadaşlar Efe tek seferde yaptı. Ben de ondan aşağı kalamam. Ben de yapmam lazım. Tamam. Efe bir taktik maktik var mı verebileceğin?
Hadi. Hadi aslan abişim. Abiş taktik maktik yok. Bam bam bam.
Tamamdır Efe. Geliyorum. Geliyorum. Hop Allah. Lan.
<laughs>
Lan aşağı koydum ya. Vallahi aşağı koydum ya.
Abiş dur abiş. Ben sana şimdi nasıl yaptığımı tekrardan göstereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam abiş bak böyle.
Lan koy. <laughs>
<laughs>
<laughs> Efe de göstereceğim diye düştü. Bir dakika şöyle yapsam. Hop. Buraya şimdi. Lan ne oldu? Niye?
Yapacaksın dedim sana abi. Yavaş değil.
Hızlı. Tamam arkadaşlar, o zaman içimdeki style gücünü kullanıp buradan geçebilir. Style gücü! Hop! Hop! Hadi işte bu. Geldim.
Helal olsun sana ya. Ne oldu?
Hah.
Ne oldu? Hani yapamazdık? Hani yapamazdık? Ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu?
Evet buraya kadar geldiniz. Ama buradan dönüş yok.
Lan bloklar gitti.
Nasıl yok? Gitti gitti.
Lan sakın bak atma, geri dönüşüm yok.
Ha doğru, yanlışlıkla almış vurdum.
Aha bu ne?
Hadi hadi.
Hadi lan geri geri gidiyorum. Zıplayarak. Hop. Hadi.
Hadi.
Lan.
Hadi koş.
Allah. Yapabiliriz. Hop. Hop. Aa! Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Yanında önüme çıktı. Efe de bayıldı galiba korkudan arkadaşlar.
<laughs> Siz kimsiniz?
Biz kimiz? Biz bu midenin sahibinin yani İlayda'nın abileriyiz. Sen kimsin aslında?
Ben Canavar Mahmut.
Canavar Mahmut mu? O nasıl bir isim lan öyle, Canavar Mahmut?
Evet. İlayda beni zamanında yedi ve ben burada kaldım, çıkamıyorum. Şimdi sizi öldürürsem buradan çıkacağımı söylediler.
İlayda seni mi yedi? İlayda canavar mı yedi? Yok artık yani, yuh bu kadar da olmaz.
Oha ya! Oha! Ama Ohannes ya! Vay babayın! Babayın mı? Vay babayın tabii.
Hadi Efe bunu yapabiliriz. Style gücü adına, style ailesi adına.
Ya Allah, Bismillahu Ekber ve Allahu Ekber.
Lan Allah dur dur, ne oluyor?
Gel!
Allah.
Kim kime dumduma?
Hadi Efe. Aha. Bir anda ooo diye gitti.
Abiş.
Efe galiba setler karıştı.
Abiş bana biraz ver.
Bende bir tane fazla var. Lan!
Bir daha geldim.
Aklım çıktı, tekrar geldi. Lan tekrar doğuyor.
Vur abiş vur wild. Vur yaşamaz, vur yaşamaz.
Hadi. Oh. Oha bir tane daha set çıktı. Efe kaç. Efe çabuk topuk.
Abiş kaç kaç kaç.
Allah.
Evet.
Burası neresi?
Abi burası benim vücudumun sorunlu yeri ve o makine yaptıktan sonra bu sular yüzünden sürekli acıkıyorum. Eğer beni tamir etmezseniz dünyadaki herkesi, her şeyi ve her şeyi yiyeceğim.
Lan sakın öyle bir şey yapma. Dünyayı da yiyemezsin zaten. Ne yapacağız ki burada bakalım arkadaşlar. Şöyle nasıl bir şeymiş bu? Bir yakında incelememiz lazım yani. Şöyle.
Ey bu midesi ne bu, ne suyu?
Vallahi bilmiyorum, bu su kırılmış baksana. Kırıldıktan sonra galiba böyle bozulmuş. Bu büyük ihtimalle açlık suyu. Bütün midesini yayınınca durmadan acıkmaya başladı. Şurada bir şey. Aha! Bak.
Bir tane parkur.
Evet bakalım. Şurada. Lan dur. Çıkayım.
Hop. Aha bir şey düştü. Ne düştü? Bir tane asa geldi elime.
O ne? Oo. Ne asası?
Şimdi bilmiyorum, deneyeyim mi?
Benim üstümde mi?
Evet. Hop.
Aa!
Oo, asaya bak, ateş fırlatıyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benim üstüme ne dedin?
Peki nasıl yapacağız şimdi? Buraya ateş mi fırlatacağım? Yok, olmuyor. Şimdi ne olacak?
Abi şimdi neye geldik biliyor musun?
Neye geldik?
Savaşa.
Savaş mı? Ah! O ne?
Aa, İmdat!
Ay! Bu ne böyle? Bambaşka bir şey benziyor. Böyle mikrobumsu bir şey.
Abi bir şeyler atıyor abi, yardım et.
Lan ateş fırlatıyor.
Bizi öldürecek. Hain.
Lan! Allah! Yanıyorum. Suya atla. Efe hadi bunu yenebiliriz. Sen vur. Ben de asayla ben de alev fırlatacağım.
Senin ağzına burnuna şimdi var ya zınk.
Hadi. Hadi. Efe yapabiliriz bunu. Oha, her yer alev savaşlarına döndü. Hadi. Lan oğlum.
Abi.
Ölme. Aa!
Aa!
Lan. Oh, öldü mü?
Öldü.
Öldük. Peki şimdi ne olacak?
Ne olacak?
Nasıl çıkacağız buradan? Bekle. Belki burada başka bir şeyler daha vardır. Hop. Bakayım. Yok arkadaşlar, hiçbir şey yok. Elimdeki asa da kırılmak üzere zaten. Ne yapacağız? Buradan nasıl kurtulacağız?
Abi bence biz burada kaldık abi.
Deme öyle. Allah olabilir.
İyice böyle.
İlayda'nın midesinde kalmış olabiliriz harbiden. Arkadaşlar burada sizden yardım istiyorum. Kanala abone olup videoda like atarsanız belki sizin sayenizde buradan kurtuluruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
İlayda'nın midesinde olmak hiç güzel değil. Ne olur bizi kurtarın.
Harbiden ya. Ben de İlayda'nın midesinde kalmak istemiyorum. Ne yapacağız? Buradan nasıl çıkacağız? Sıkıştık kaldık burada.
Abi arka.
Arkamı... Bak. Ha? O da ne öyle? Style ailesi yazıyor. Bir dakika. Biz az önce ne yaptık?
Style ailemizden yardım istedik. Ve o yardım geldi abi, arkana bak.
Şimdi ne olacak?
Ne bileyim.
Aha. Cam verdi bize. Ha lan, bu kadar kolay mıydı? Ama bizde cam yoktu arkadaşlar. Vallahi çok sağ olun arkadaşlar. Şimdi sizin sayenizde umarım kurtulacağız. Efe koyuyorum.
Koy abi, koy gitsin, koy.
Hop koydum. Vallahi kapanıyor, su gidiyor. Su gitmek üzere ve gitti.
Oley! Oh, what's coming?
Yaşasın Style ailesi, yaşasın.
Oh, what's coming? Yeah, boys.
Of ya, Kaan abi şey yedim, doymadım. Efe abi şey yedim, doymadım. Galiba bütün şehri yesem bile doymayacağım. Bari şu evden başlayayım, zaten azıcık yemişim şu evi de. Aha, abi şey oluyor mideme, ne oluyor?
Efe sanırım sonunda kurtuluyoruz.
Kurtuluyoruz.
Harbiden kurtulduk.
Abi.
İlayda.
Oh! İlayda.
Sen.
Sen.
<laughs>
Topuk diyor bak. Gel buraya.
Gel lan buraya.
Sen bizi nasıl yersin? Bütün şehri yemiş, evi bile yemiş.
Aa, düştüm.
Ayı ayı. Şimdi köşeye sıkıştın, ne olacak?
<laughs>
Şimdi köşeye sıkıştın.
Rahat bırakın beni bak, siz vallahi bak bir daha yerim. Ama şu an karnım aç herhalde 2 saat sonra acıkırım.
Abi şimdi intikam almamız lazım. Biz de onu yiyelim.
Yok, <laughs> biz onu yersek biz de onun gibi yamyam oluruz. Neyse kovalayalım ama yine de.
Abi o zaman gel.
Nerede bu? Neredesin İlayda? Geliyorum.
Abiş buldum burada.
Aha.
Şimdi senin poponu yakayım da senin aklın başına gelsin.
Ama durun bir. Bir durun bir. Bir durun, aa, yanıyorum. Abi iyileştim ben artık, eskisi gibi acıkmıyorum.
İyileştin çünkü bizim sayemizde biz midene girip sorunu düzelttik. Ama sen beni yedin.
Evet abiş.
Efe'yi yedin. Canlı canlı tavuk bile yemişsin yani. Evi de yemişsin.
Oğlum senin yüzünden tavuk gitti, poponu şimdi arıyorum.
Abi yapma bak, ben çok değiştim bak, söz. Gerçekten inanın bana. Ben değiştim artık. Söz, iyi birisi olacağım.
Öyle diyorsun ha. İnanayım mı?
Abiş inan inan inan.
Tamam, madem iyi birisi olacaksın o zaman bundan başlayalım. Senin midende sıkışmış bir tane kız asker vardı. Onu kurtarmak için faydalı yiyecekler yemen lazım ve sağlığın için. Al şu yiyecekleri ye bakalım.
Aa haçı. Nam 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 nam.
Allah.
Nam nam nam.
Oha, hala doymuyor bu. Eski İlayda'ya geri döndü galiba.
Nam nam nam. Nam nam nam. Abi hepsi bitti. Oh.
Harbiden hepsini yedi. Bütün sağlıklı yiyecekleri yedi. Sen eskiden hiç sağlıklı yiyecek yemezdin İlayda.
Abi niye diye bir sorsana.
Niye?
Ne bileyim niye. Hadi ben gideceğim uyumaya.
Aa, İlayda gitti. Arkadaşlar galiba İlayda harbiden iyi birisi olacak artık.
Abi Hatice.
Ha. Ha? Aa, İlayda'yı sağlıklı yiyecekler yedirdik ya, kurtulmuş. Elinde de tavuk var. Yoksa bu tavuk.
Yoksa bu tavuk benim tavuğum mu tavukçu?
Evet.
Kaan ve Efe, size çok minnettarım. Beni kurtardınız. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bu tavuk da Efe'ye armağanımdır. Onu kurtardım.
Eyvallah kardeşim benim. Oo, tavukçuğum benim, canım benim.
<laughs> Yani sonuçta tavuğu da kurtardık. Biz de kurtulduk. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve...
Ve tavukçuk size bay bay diyor. Bay bay.
Tavuklar. <laughs>